Aynalar bakmayın yüzüme dikti. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın topma indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık! Bu idi mahkeme, acı hapsettiğim sefiri gözlerim. Nur topu günlerin kanına girdi, Hepsine emanetim. Gidin bitirdin. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, kasap yerinde bebek. Merhamet, suçumdan üstün merhamet. Olur mu dünyaya indirsem köpek. Gözdeşi döksem noh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada dişler. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar.